Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bu şekilde notebook yükselticiden bahsedeceğim. Ayarlanabilir notebook yükseltici. Bu şekilde bir adet çantası ile birlikte geliyor ürünümüz. Evet, bakın bu şekilde gayet küçük, katlanabilir bir ürün. Bu şekilde öncelikle böyle açıyoruz cihazımızı. Evet, bakın. Bunu yükseltiyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın hemen altında bunun şurada ayarlanabilir ayakları var. Bunları buraya sabitliyorsunuz. Tabii siz yüksekliği ayarlayabilirsiniz. Ben şu an ilk baştaki yere taktım. Evet, bakın cihazımız bu şekilde ayarlanmış oldu. Şimdi üzerine bir bilgisayar koyup hemen o şekilde kontrol edelim. Evet, bakın bu şekilde cihaz yere hiçbir şekilde teması yok. Ve yüksekliği de bu şekilde tamamlamış olduk. Aslında gayet kullanılabilir ama bir klavye de gerekiyor tabii bunun için. Yoksa bu şekilde bileğiniz ağrabilir. Bu şekilde kullanmak biraz zor olabilir. Ama gayet güzel, kullanışlı bir ürüne benziyor.